Merhabalar sevgili Koç burcu, nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili koçlar. Evet, Güneş, Ay ve yükselen burcu Koç olan arkadaşım, hoş geldiniz kanalıma ve videoma. yirmi beş Eylül haftası için şu an buradayım. Tüm Koç burçlarını videoma bekliyorum. Evet arkadaşlarım, bir de çekiliş gerçekleştireceğim. Hala çekilişe katılmadıysanız eğer kanalıma abone olmanız ve bu videonun altına katıldım yorumunu yazmanız yeterli olacaktır. Çekilişime katılmayan arkadaşlarıma duyurulur. yirmi dokuz Ekim'de sonuçlanacak bu çekiliş ve buradan yine sizlere sonucu bildireceğim, açıklayacağım. Evet Koç burcu, çeviriyorum o zaman fincanı sizin için. Dileğiniz en kısa sürede gerçekleşir inşallah diyerek efendim sizlere de göstermek istiyorum şu an falınızı. Görüyorsunuz. I ya da İ harfi çıkmış ama. Bu isme dikkat edin sevgili Koç burcu bu hafta. Bu kişiye mi kanıyorsunuz? Bir, bazı maddi kayıplar yaşanabilir bu kişi yüzünden. Verdiği nasihatlar mı, sözler mi ya da o kişiyi mi idol aldınız, dinliyorsunuz? Maddi kayıplar, hayal kırıklıkları yaşatabilir bu kişi size. Gökyüzünü sarmış bulutlar çünkü. üç rakamı çıkmış ama üç ay sonra sevgili Koç burcu, emeğinizin şu an e, vermiş olduğunuz, yapmış olduğunuz ne işle uğraşıyorsanız, neye emek veriyorsanız, uzun zamandır beklediğiniz, bir sonuç alamadığınız konu neyse sabrettiğiniz üç ay sonra inşallah bunun sonucunu alıyorsunuz. Bir kayıp, bir kaybettiğiniz dava mı var sevgili Koç burcu? Kaybedilen bir dava, son, bayağı çekişmeli bir dava gibi. Uzun sürmüş ve sonucunda kaybetmişsiniz.
Ya tekrar e, bir dava mı açacaksınız ya da bilmiyorum, tekrar bir mahkemeniz var bu olayla ilgili ya da bu kişiyle ilgili. Ya o açacak ya da siz açacaksınız bu davayı. Ama bu sefer kısa sürecek ve e, sizin lehinize sonuçlanabilir. Eğer hakkınızı aramak isterseniz, eğer adım atarsanız bu dava sizin lehinize sonuçlanıyor. Bir sonuç alacaksınız. Hesap yapıyorsunuz sevgili Koç burcu. Borçlarınız mı birikti? Nerede yanlış hesap yaptığınızı aslında bu hafta bulacaksınız. Ya unuttuğunuz bir borç var. Hatalı bir hesap var. Ondan kaynaklı borçlar birikmiş. Bunun farkına varacaksınız. Bakın geyik başı çıkmış. Sizi sevindirecek bir haber var. Özellikle evlilik düşünüyorsanız, bir teklif almayı düşünüyorsanız sevgili Koç burcu. Böyle bir teklif bu hafta size gelebilir. Gidemediğiniz birisi var. Çok gitmek istiyorsunuz ama bir türlü fırsat bulamamışsınız ya da imkan bulamadınız. Bu hafta bu kişiye gidiyorsunuz. Kapısını çalacaksınız. Kendinizi tanıtacaksınız. Kendinizi göstereceksiniz o kişiye. Tanıdığınız birisi ya da bir talebiniz var. Karşı karşıyasınız çünkü ama talebiniz olumlu sonuçlanacak. Kişiden beklentiniz neyse eliniz boş dönmüyorsunuz. Bir hırsızlık olayı mı yaşadınız? Böyle bir hırsızlık olayı mı yaşayacaksınız? Aman dikkat sevgili Koç burcu. Şüphelendiğin birileri var. Düşündüklerinde haklısın. Bu kişilerle ilgili şüphende haklısın. Onlarla ilişkini kesmek yararına olabilir. Bir yerde duruyorsun. Bu yerin sağlamlığını mı sorguluyorsun? Yeri hak edip hak etmediğini mi sorguluyorsun? Sürekli bu sorular ve sorgular içerisinde olacaksın bu hafta. Birinin yardımına ihtiyacın var. Tek başına şu anki bulunduğun yerden çıkman biraz zor gibi sevgili Koç burcu.
Çok fazla sorgulayacaksın kendini. İş yükünüz omuzlarınızda. Bu hafta çok fazla çalışıyorsunuz evde ya da işte ya da öğrenciyseniz derslerinizde çok fazla yoğunluk var ya da bir sınava hazırlanıyorsanız bakın sürekli bir çalışma temposu içerisindesiniz. Ağır yükleriniz var. Bunlar da sizin e, sırtınızda kambur oluşturmaya başlamış. Bir hayal kırıklığı yaşamışsınız. Özellikle bir kadın yüzünden sevgili Koç burcu. Bu kadın sizi hayal kırıklığına uğratabilir ya da uğratmış, gözyaşlarınız var. Bir toprak parçasıyla ilgili de biraz böyle sıkıntılarınız olabilir bu hafta. Bir aşk arayışına çıkmış gibisin sevgili Koç burcu. Bir aşk arıyorsun ya da güvenilir bir aşk arayışı içerisinde misiniz uzun zamandır? Biraz daha zamanı var sevgili Koç burcu bu yeni aşk için. Sol gözünüzle ilgili ya da gözünüzle ilgili bir problem, özellikle sol gözünüzle ilgili bir problem yaşanabilir. Sevdiklerini ihmal mi ediyorsun sevgili Koç burcu? Çok fazla işlerine mi yoğunlaştın, okuluna mı yoğunlaştın ya da arkadaşlarına mı yoğunlaştın? Ailen arkanda seni bekliyorlar ya da uzaktasın belki ailenden. Sana özlem duyuyorlar ama dile getiremiyor gibiler. Yani sana söyleyemiyorlar. Bu hafta bunu fark edeceksin. Onların yanına gideceksin ya da onlarla birlikte vakit geçireceksiniz. Bir masanın etrafındasınız. İmparator çıkmış. Şans oyunlarında bu hafta iyisiniz sevgili Koç burcu. Unuttuğunuz bir anı var. Böyle çocukluk anısı gibi. Unutmuşsunuz ama artık hatırlamıyor gibisiniz ama belki de çok acı verdiği için hatırlamak istemiyor olabilirsiniz. Bu hafta aklınıza gelebilir. Çok fazla stres, bir kadın yüzünden, bakın bu kadın yüzünden sağlığınız bile etkileniyor sevgili Koç burcu. Aman dikkat.
Bir ayrılık yaşanmış zaten. Bu ayrılıktan sonra o kadar çok duygusal anlamda yoğunsunuz ki her an ağlayabilir gibisiniz sevgili Koç burcu. Bu kişiye duyulan bir özlem var. Ya da bir ayrılık yaşanabilir. Evlatlarınıza çok özveride bulunuyorsunuz. Çok kendinizi feda ediyorsunuz. Ama bu hafta evlatlarınızla konuşacaksınız ya da onlarla bir araya geleceksiniz sevgili Koç burcu. Konuşulmayanlar konuşuluyor. Bakın bir borç yine burada, unuttuğunuz bir borç. Aman dikkat. Bu hafta cesaretinizi toplarsanız aslında tutmuş olduğunuz niyetinizle ilgili de harekete geçeceksiniz sevgili Koç burcu. Annenizle ilgili bir sorun mu yaşıyorsunuz? Bir sağlık problemi var annenizin. Bu hafta onunla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Onun yoğunluğu var gibi. Evin içerisinde bir huzursuzluk varsa, şu an böyle bir huzursuzluk yaşıyorsanız o huzuru bulacaksınız bu hafta. Ağaçlık içinde kurulan bir ev var çünkü burada. Mutlu bir ev, belki de evini, ev arıyorsanız evinizi aradığınız evi bulacaksınız. Çok fazla iş fırsatı var sizlere sevgili Koç burcu. Yeni böyle iş teklifleri, eğer iş bekliyorsanız. Ama çalışıyorsanız da işvereninizle bazı problemleriniz çıkabilir bu hafta. Üzerinize çok gelebilir. Çünkü bir maaşla ilgili ya da aldığınız parayla ilgili bir tartışma sorun çıkarabilir. Bir şehirden bir şehire bir yolculuk ya da bir ülkeden bir ülkeye bir seyahat gerçekleşebilir. Bu yolculuk aslında sizi oldukça değiştirecek sevgili Koç burcu. Eğer şu anda böyle bir düşünceniz varsa, kararsızsınız. Eğer çıkarsanız bu yolculuk size çok şeyler katacak. Hatta yolda tanıştığınız, yolculuk esnasında tanıştığınız bir kişi de var. Oldukça sizi etkileyebilir. Özellikle konuşmalarıyla ve sözleriyle sizleri etkileyebilir.
Yani çok önemli bir olay gerçekleşebilir bir yolculuk esnasında. Hayatınızın akışını değiştirebilecek. Hayallerinizle ilgili de olabilir. Evet sevgili Koç, beğendiniz mi? Beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Sevdiklerinizle videolarımı paylaşabilirsiniz. Yorum yazabilirsiniz. Kalp bırakabilirsiniz. Bildirimlerinizi açabilirsiniz sevgili dostlar. Dilerseniz katıl butonundan da kanalıma katılabilirsiniz. Katıl butonundan destek veren tüm dostlarıma da çok teşekkür ediyorum değerli destekleri için. Beğeni ve yorumlarınız sayesinde videolarım daha çok izleyiciye ulaşma şansını da elde etmiş olacak sevgili dostlar. Evet, hazır mısınız? Koç burçları yirmi beş Eylül haftası için ve sizin için gelsin. Evet. Dinlenme diyor. Bu hafta dinlenmeye ihtiyaç duyabilirsiniz. Belki izin alabilirsiniz. Belki yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Manevi anlamda inancın yükselişi, maneviyata duyulan özlem, ruhsal anlamda aslında bir uyanış gerçekleşebilir. Ve e, sezgileriniz bu hafta oldukça güçlü sevgili Koç burçları. Anlam arıyorsanız, hayatınızın anlamını arıyorsanız sezgilerinize de kulak verin derim. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımda kalın efendim.